Örneğin hidroklorik asit sodyum hidroksitle tepkimeye girdiğinde ne oluşuyor dedik? Sofra tuzu dediğimiz sodyum klorür oluşuyor dedik. Ve yanında yan ürün olarak bir tane su oluşuyor.
Yatay sıralar arkadaşlar periyot olarak isimlendiriyor ve bakın kaç tane varmış? yedi tane neyim varmış benim? Periyodum varmış. Periyodik tabloda düşey sütunlara ise ben grup ismini veriyorum. sekiz tane A, on tane B olmak üzere toplamda on sekiz adet de grubumuz var. Bakın gruplar, bunlar da benim periyotlarım. Unutmuyoruz.
Taarruzda ne var? Kafkas, Kanal. Peki savunmada ne var? Çanakkale, Irak, Suriye, Filistin, Hicaz, Yemen ve müttefiklerine yardım için açılan cepheler dediğimizde de Romanya, Galiçya ve Makedonya.
Filmi biraz geri saralım. Mesela önermenin tanımını hatırlayalım. Önermenin tanımında ne demiştik? Önerme yargı bildiren, doğru veya yanlış değeri alabilen cümlelere önerme deniyordu. E, dolayısıyla bu tanımdan hareket edersek doğru dediğimiz şey demek ki önerme ile ilgili bir şeydir.
Cephede mücadeleye bakalım. Kafkas yani Doğu cephesinde komutanımız kimdir? Komutanımız Enver Paşa'dır arkadaşlar. Lütfen cephelerdeki komutanlara dikkat edelim. Bölgedeki askerleriyle birlikte Aralık bin dokuz yüz on dörtte bir harekat başlatıyor. Bunun adı Sarıkamış Harekatı, Sarıkamış Taarruzu'dur arkadaşlar. Lütfen, e, burada taarruzun başlatıldığı aya dikkat edelim. Aralık ayı. Dolayısıyla soğuk, e, zorlu kış ayının olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu cephede de mücadele büyük.